Asya Şampiyonlar Ligi 2'de son 16 turu ilk maçında Arkadağ El Nasır'ı konuk etti. Türkmen temsilcisi sahadan 1-0 mağlup ayrıldı ve çeyrek final umutlarını Riyad'a bıraktı.
Arkada El Nasır mücadelesi başlamak üzere, iki takım oyuncuları sahaya çıkıyor. Mücadele başladı. 19. dakika. El Nasır atak geliştiriyor. Ceza alanına pas, gol pozisyonu, şut ve gol. Çok güzel bir gol vuruşu. Abdullah Elham'dan topu filelere gönderdi. Borges'in pasında hareketlendi. El Nasır 1-0'lık üstünlüğü yakaladı. El Nasırlı oyuncuların gol sevinci ekranda. Offside yok. Çok güzel bir gol pası. Kaleci açıyı kapatmaya çalışıyor. Ama Elham'dan şık bir gol vuruşuyla takımını öne geçiriyor. El Nasır 19. dakikada 1-0'lık üstünlüğü yakaladı. Görüntüler ikinci yarıdan 57. dakika. Orta geldi. Kafalardan sekiyor. Bir voley denemesi. İkinci pozisyon. Şut kaleci. Gole izin vermedi. Bu pozisyonda Çariyev. El Nasır gole çok yaklaştı. Görüntüde Elham'dan. El Nasır maçı 1-0 kazandı.
İlk olarak tüm taraftarlara teşekkür ediyorum. Atmosfer harikaydı. Arkadağlılar stadyumda harika bir ambiyans oluşturdu. Futbolun Aşkabat'ta da bu kadar sevildiğini görmek çok güzel. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Kazandığımız için mutluyuz. Burada sadece bir maçı kazandık, henüz tur atlamadık. Bir maç daha var. Skor avantajımızı sürdürüp Riyad'da da çeyrek finale çıkmak istiyoruz.
Öncelikle iki takım arasındaki kalite farkını vurgulamamız gerekiyor. İlk yarı istediklerimizi yapamadık. Fiziksel anlamda da sahada ayakta kalamadık. İkinci yarı ise maçta dengeyi kurmaya başladık. Bazı fırsatlar da bulduk ama değerlendiremedik. Maçın sonuna doğru tekrar oyundan düştük. Oyuncuların bir sezon içinde El Nasır kadar maça çıkamıyor maalesef. Onlar kadar hazır değiliz. Bu bir gerçek. Bu durumun üstesinden gelmeye çalışacağız ama bunun zor olduğunu da biliyoruz.